Selamünaleyküm dostlar. Hepinize bir videodan daha merhaba. Akademimiz birleşti. Bildiğiniz üzere ee, güzel bir akademi geçirdik. Şimdi birleşimden sonra e, neler geldi onları göstereceğim. Onlara geçelim kısaca. Sonrasında e, kutularımız var. Kutu bol miktarda kutu kırdık. Dün B F'miz vardı. E, B F'de biraz e, taş kastık. C R yaptık. Bu şekilde e, günü tamamlayalım. Bir videomuzu daha hazırlayalım sizin için. E, şimdi yeni gelen content güncellemesi hakkında kısa bir bilgi vereyim. E, neler geldiğini hep beraber bir bakalım. Burada videoyu durduruyorum. Tekrar devam edeceğim content güncellemesiyle. Evet dostlar. Contentimize neler geldi? Bu seferki contentin de ismi Kadim Savaş Mücevherleri. Yani mücevher dediğine göre yani direkt gelenleri tahmin edebiliyorsunuz. Yüzükler geldi ve Bifrost takıları geldi. Özellikle çok güzel takılarımız olacak. İlerleyen zaman dilimlerinde Araratlarımız olacak. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu Araratları veya Bifrost takılarını nereden elde ediyoruz? Bifrost canavarlarından, bahçedeki canavarlardan bu şekilde düşüyor ve Bifrost aksesuarı materyali diye bir zımbırtı var. Onun içinden düşüyor bunlar. yüzde yirmi beş, yüzde kırk olarak. Ondan sonra bunların özelliklerine gelirsek şöyle, e, gayet sağlam bir özellik yapısına sahip. Bu oyundaki en iyi takılar diyebiliriz. E, zaten son takı sistemi bunlarda, daha üstü yok. E, yeni Antalya Ring geldi. E, T P Mage'ler için özel olarak gelen bir takı bu. E, yani T P Mage'ler Ararat takıyordu. Bence buna gerek, gerek var mıydı? Yoktu ama olsun, getirmişler. Güzel bir yenilik olmuş. T P Mage'ler de e, bu konuda yararlanacaklar en azından. Takılar bu şekilde. Yani e, bizim yapacağımız burada takılar, şöyle söyleyeyim. Ararat yapacağız biz yüzüklerimize. Belt, belt olarak da Ararat belt yapar, yapacağız muhtemel. Çünkü hem rest veriyor hem jamadar. Yani Iron Belt'le neredeyse eşdeğer, hatta üstün diyebiliriz yani e, bu şekilde. Pendantlar, e, ben Draki kullanmayı tercih ederim. Çünkü Draki her daim iyidir. Ama e, yapar mıyız? Bilmiyorum, yapabiliriz. Duruma göre bakacağız.
Hani o anki item düşme oranına göre bakacağız onu. Şu şekilde e, nereden düşeceğini de gösteriyor. Ayrıca yeni gelen Fortified takılar var. E, bu Fortified George, Lilime e, ve e, Mino'nun üstleri. E, artı üçlerinde yüzde iki A P, yüzde iki defans veriyor. Yani e, kullanılabilecek takılar. Özellikle şu anki takılarımızdan daha iyi olacağını söylüyorum. Yani A P bazlı olacak bu takılar. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Sonra neler geldi? Yeni kutumuz geldi. Yeni kutumuzun içeriğini biraz sonra zaten kırıyorken göstereceğim. Ayrıca zindan değiştirme aktif edildi. Ya örnek veriyorum, elinizde Ice bir zindan staff var veya mace var. Bu işinize yaramıyor. Shadow Piece'de yüzde elli oranda bunu zindan silahını başka bir zindan silahına çevirebiliyorsunuz. Tabii ki bu e, Ice Staff gelmeyecek anlamına gelmiyor. Yani Ice Staff da gelebilir tekrar. Sonra Spellstone kırdırma geldi. Yani bunlardan yüz elli tane Spellstone'la bir tane powder alabiliyorsunuz. Sonra e, gen birleştirme güncellenmiş. Bunun içine süper materyal kupon gelmiş. Bunun içine Cross Armory tozlar, zindan tozları gibi şeyler gelecek. Ayrıca bunu şeyden de mining kırdırmadan da çıkabiliyor. Sonra gold bar kırdırma güncellenmiş. Bunun içine artı altı Krowaz silahları geldi. Sonrasında e, ne geldi başka? Göreyim. Ha, item droplarını arttırdılar. Ayrıca powder ve kristaller eklendi. N P kırdırmada da aynı şekilde zindan kristalleri eklendi. B D B ödülleri değişmiş. yedi yüz K C'ye e, yine weapon chest veriyor. Legendary weapon chest. Ayrıca fortified takılarını yapmanız için. Silver gem düşüyor. üç tane de. Yani üç tane az değil. Gayet güzel. E, Rona'mız zaten aktif. Rona'nın bilgisini hepinize söylemiştim. Güncellememiz bu kadar. E, oyunumuza geçiyoruz. Yeni gelen kutuları kırdırıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet dostlar, oyunumuza döndük. Ee, şimdi e, burada yeni gelen kutular. Hatta önce Bifrost'tan kastığımız taşları kırdıralım. Bunlar bir bir, yani içerisinde çok düşük oranla tabii ki bunlar. Ama düşerse de güzel olur. Özellikle materyal, pardon, Bifrost aksesuarı materyal gold düşerse gayet güzel olur. Çünkü bunun oranı yüzde elli Shadow Piece'le. Yani içerisinden alır mıyız? Alırız illaki ya. Bir tane de olsa alırız. Şimdi şuradan başlayalım. Hopa.
Tabii birinci de Shell, ikinci de Raptor, üçüncü de Shell. Yani bizde böyle bir şans var. Ee, yapacak bir şey yok. Bunları satalım. Sonra diğer kutularımıza dönüyorum. Şimdi burada önemli olan, ha, şunun içeriğini size göstereceğim. Yeni gelen kutumuz bu. İçerisindeki krovaz oranları yükseltildi. Ayrıyeten powder ve kristal eklendi. Ee, ve silver, Arap konuşamadım. Silver aksesuarı materyal geldi. Şimdi bunları kırdıralım. dört dört üstüme kırıyorum. Tabii ki bizim hiç e, sekmez itemlerimiz Teaching ve Dignity atmadın sen. Hayret. Dignity. O Raum attı. Undef Raum. Çok güzel. Hani dediğim gibi çoğalmıştı dedim. Yani çoğaltmışlar. Dignity'mizi aldık. Şey pardon, Raum'umuzu aldık. Undef de olsa Raum Raum'dur her zaman. altı tane bunun özelliklerini de göstereyim size. Yine içerisindeki droplar bu şekilde. Bunları da hepsini kırdık. Buradakiler de tamam, bu artı yedi atıyor hepsinde. Çok güzel. Bunları basacağız. Çıkanları da satacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu artık eski kutu, bunu biliyorsunuz. Direkt V I P'e kırıyorum. Ne gelip ne gittiyse Dignity dedim ben size, hiç benim peşimi bırakmıyor diye. Şu lightingleri kırmay şey basmayacağım. Çünkü biliyorsunuz burada para kasmak zor. Boost da zor. Yani o yüzden bunları basıp e, heba olmaya gerek yok. Şunları hemen böyle bir satıyorum. Yani her birine üç M boost gidiyor. Şu üstümü de bir boşaltayım şuraya. Yani şurada bir boş sayfa bulursam şayet. Şayet şurası. Evet, üstümü de boşalttım. Şimdi şuradaki otuz dört tane kutumuzu kıralım. otuz dört tane kutunun içerisinden bizim ihtiyacımız olmayanları hemen böyle bir kapatalım. Yani özellikle triyaller hiçbir işe yaramıyor. Çünkü art dokuzları pazarda. Geri kalan bronzlarda basar mıyız? Ya bunlar dokuzları para ediyor ama dener miyiz? Deneriz ya. İşte hemen dört dört. Ha, hepsini bir kırdım. Ne çıktı? Evet arkadaşlar şöyle. Yani yedi sekiz parça mitrilimiz var. altı yedi parçada Dragon'umuz var. Geri kalan Rose. sekiz yüz D K C attı. Gayet güzel. İki parçada Krovaz materyal attı. Şimdi bunları bankama attım ve üstümü düzenleyip Anvil'in orada görüşürüz hep birlikte. Evet dostlar, Anvil'in başına geçtik. Sıradan şöyle gönderelim. Raum'u da aldım üstüme. Raum'u da basacağım. Ee, diğerlerine e, basmayacağım. Şu an için yeterli param yok. Olası bir upgrade'de şu an için elimizdeki P K'dan da olabiliriz. P K'yı bırakmamak adına e, onları basmayacağım. Şimdilik bu kadarla devam edeceğim. Diğer videolarda veya arada bir video atarsam, basma ihtiyacı duyarsam onları da çekeceğim sizin için. Şöyle sıradan devam ediyorum. Monstlar yandı. Dragonlara geçtim. Dragonlar da para etmiyor ama ben yine e, denemek istiyorum şansımı. Belki art dokuz olur. Ya bir tane şunu göndereyim. Bu yansın bir. Bir hepimiz bir mutlu olalım. Yani e, çünkü o kadar yaktık geçmemesi. Sen sekiz olacaksın artık ya. Burada bir tane sekiz vermen lazım bize. Bir anvili kapatıp açıyorum. Kitaplarımıza devam. En son mitrillerimi basacağım. Çünkü e, mitriller para ediyor şu an. Tanesi bir G B, bir buçuk G B civarı ediyor. E, yani art dokuza deniyorlar. Denemeleri bence güzel. Çünkü e, mitril art dokuz set şu an için okçunun en iyi seti diyebilirim. Yani yedi Krovaz mı dokuz mitril mi? Tabii ki dokuz mitril A P açısından okçu oynuyorsanız. Ya, tabii e, Asas oynuyorsanız bu biraz değiştirir. Çünkü e, Asas'ta böyle bir şansınız yok. Şimdi şunları da bitirelim. E, video sonuna P K videosu koyacağım muhtemel. Biraz P K attık. E, onları videosunda ekleyeyim. Güzel anlar olduğunu tahmin ediyorum. Yani aradan seçeceğim. Güzel anlarımız da oldu. Bol kahkahalı bir P K'mız oldu. Evet, sekiz kolluğumuz geldi. Şimdi bir tane daha verirsin, inanıyorum. Yani veren bir tane daha verir. Benden önce bastı geçirdi biri. Veren bir daha verir. İnandım.
Göğüslük. Sen mi geçtin? Sen almış mısın? Evet. Evet, iki parça sekiz bastık. Gayet güzel. Yani ee, bu idare eder mi? Çok çok idare eder. Çünkü e, mitril göğüslüklere bakıyorum şu an için. Mitril pahalı zaten. Yani en kötüsü yüz elli. Yani satılır mı? Satılır. Burada para değerli arkadaşlar. Yani para çok kötü. O yüzden
I want to move, don't let me die.
izlediğiniz için teşekkür ederim.
Make me go higher, but don't let me fly.
Videonun sonuna kadar Genel ederim.
I just wanna stay, carry me away, feel it.
Hepinize iyi oyunlar. Ee, yeni haftada görüşmek üzere.
I want to move, don't let me die. Make me go higher, but don't let me fly. I just wanna stay, carry me away, feel it. It's Moscow, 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 Moscow.
Priest'e. Bu hikayede yanan A K M oldu. Tarafındayım.
I want to move, don't let me die. Make me go higher, but don't let me fly. I just wanna stay, carry me away, feel it. It's Moscow.
Cold and black inside this coffin, 'cause you all try to keep me down. How it feels to be forgotten, but you'll never forget me now. Enemies clawing at my eyes, I stretch and bleed just to stay alive, yeah. The zombies come out at night. They'll never catch me, they'll never catch me. Light it up, light it up, now I'm burning. Feel the rush, feel the rush of adrenaline. We are young, we are strong, we will rise. 'Cause I'm back, back, back from the dead tonight. To the floor, to the floor, hit the red line. Flying high, flying high at the speed of light. For the love, for the life, for the fight. 'Cause I'm back, back, back from the dead tonight. Break the skin, you spread like poison.
Güzel.
Dying slow under your attack.
At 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 at.
How it feels to be the broken. You took a piece, now I'm biting back. Enemies clawing at my eyes, I stretch and bleed just to stay alive, yeah. The zombies come out at night. They'll never catch me, they'll never catch me. Light it up, light it up, now I'm burning. Feel the rush, feel the rush of adrenaline. We are young, we are strong, we will rise. 'Cause I'm back, back, back from the dead tonight. To the floor, to the floor, hit the red line. Flying high, flying high at the speed of light. For the love, for the life, for the fight. 'Cause I'm back, back, back from the dead tonight. Back, back, back from the dead tonight. Take down for the count, don't you dare count me out. Never break, never bow, never beg, not a doubt. The zombies come out at night. They'll never catch me, they'll never catch me.